Devam.
Bir Pringles olmuş 15 lira. Pringles ya, cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles en son Cem Uzan dönemindeydi.
Onlar araştırmışlar. Biz de ne kadar lazım 4 kişilik bir aile için? 7000 lira.
Bir de fakir düğünü var bak. Tek.
İstanbul'da trafik varmış. Bana ne?
Millet fakir şey bırakıyor, karanfil ben gül bıraktım.
Ben fakir bir ailede meydana geldim. Babam bana sürekli oku oğlum, bizim çektiklerimizi çekme diyordu.
<laughs> Meydan.
Okudum, bankacı oldum, nezih güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane cuma, harika cumartesi, şahane pazar falan derken ne kadar kim sokum alet varsa hepsini eve doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. Hayvan
Çok iyi. Çok iyi.
gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen.
Bak ben bir asgari ücretle 4 tane boğaz bakıyorum. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun? 8000 TL. Yani %300 zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için 3 maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani arada temizliğe gitmese resmen açlıktan öleceğiz.
Ben öğrenciyim abi. Şehir dışında okuyorum. Arkadaşlarla buraya geldik. 2+1'e de 8 kişi kalıyor. Ümit de var. 9 kişi kalıyorduk. Daha birkaç ay oldu olmadı bu online eğitim dalgası çıktı. Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum kirayı gönderin, ben burada aç kaldım. Piçler diyor bana ne senden, bizim ne bok alacağımız belli değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar. Ben de bir çözüm buldum. Odanın birini kiraya verdim internetten.
Ya bu çok oluyor ya. Bu var ya çok oluyor üniversite. Oğlum o çok kötü bir şey ya. Arkadaş düşünülmez mi ya? O yıl tanışmış olsan bile o şey beraber ya, aynı evi paylaşıyorsun şey falan. Harbiden çok oluyor ya. Bu harbi en zor durumda belki öğrencinin kaldığı durumdur yani. Kendi parası oluyor. Ailesi atıyorum göndermiş oluyor. 500 lira ona düşüyor. İşte 500 başka bir arkadaşına, 500 de diğer arkadaşına düşüyor. 3 kişiler. Baba ikisi 500 500 1000'e hazır. Öbür 500 de diyor ki ben okulu bıraktım gelmiyorum artık zaten ya da ne olacağım da belli değil, ben göndermiyorum diyor. Yaz döneminde atıyorum. Adam bu sefer o saatte evden çıksa okula başlayacağı zaman daha yüksek bir fiyattan kiralıyor falan böyle. Çok öğrencilerde derttir yani bu. Harbiden derttir yani.
Bunu böyle şey gibi düşünün, böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun.
De 500.
Dedim bu böyle olmaz. Girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam bana o hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden affımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım? Gittim bir kredi çektim. Ufak şirin bir kafe açtım. Zaten benim hep hayalimdi. Ben tabelayı astım. Bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım. En son baktım yapamıyorum, evi sattım, kredi kapattım, dükkanda kalırım dedim. Bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı. Devredemedim. Öyle bir salak çıkmayınca o da gitti. Şu an işte en son sokaklara düştüm.
Fakir adam ne yer? Yağ yer. Ekmek yer, yağ yer, tütün içer. Tütünü yasakladılar lan. Bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı 5 kişi dönüyoruz. Hayır biri görse yanlış anlayacak. Altına gideceğiz. 16 sene yatarı var içiciliğin ya. Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Lan ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz?
Geç lan. Abi evde zeytin yok, peynire kapak yok.
Ya kusura bakmayın fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor.
Lan buraya böyle bırakıp gitmişler ya. Abi kusura bakmayın 8 aydır vakit bulamadım. Bir şey ikram edeyim abi, ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmişti Almanya'dan. Gel lan de sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Meğer etten de yapılıyormuş. Biz ne bilelim abi, biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az 40 milyon insan et dönerin tadını bilmiyordu. Bak yemin ediyorum.
Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde 5 kuruş para yok ama kafam rahat. Millet yaygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim <laughs> ne bile değil. İsterse dolar 50 lira olsun. Yok ki. Fakirliğin de böyle güzel yanları var. Artık Night'taki NPC'ler gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcardım fakirlerin hayatını görün diye. Şimdi hayatımın kendisi Nuri Bilge Ceylan filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum. Zaten bura Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyorum.
Adama diyorum ki fakirim. Diyor ki cebinde 2000 liralık telefon var. Al var, he var. Ya ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi etiketliyorum ya. Ya ben bu hallere düşecek adam mıydım? Ar namus şeref kalmadı ya. Telefon mu? Alma bu telefonu kırarım.
Fakirliğin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalıma beslenemediğim için keçe gibi. Ama adalet kilosu 80 liralık mama yediriyor. Onu yesem ben de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak 5 liralık mama yiyorum. Şurada ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmiş
Ulan beklemiyordum. Ay. Beklemiyordum.
<laughs> 5 liralık mama dedi.
Ya kahvem olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş, güneşteymiş.
Ya bu zenginler vintage diye eski püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek, al. Vintage leğen, vintage lavabo, vintage çeşme, vintage çaydanlık. Al vintage süpürge, vintage soba, vintage avrat. Benim evde her şey vintage. Ama para etmiyor.
Abi parasızlıktan kaç aydır boğazımdan et, süt, yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya.
Lavabo.
Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak bak sana göstereyim ne yediğimi. Bak bak. 3 öğün noodle yiyorum ben abi. Bütün gün noodle yiyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzünden abi. Anladın mı? Biz ölüyoruz bitiyoruz. Bize yardım edin abi. Allah aşkına bak bak bak. Bak görüyor musun abi? Bak nasıl dökülüyor. Görüyor musun abi sen bunu? He? Yeter abi biz
Bu şey RP'si yapıyor oğlum. O ölüyoruz abi. O vardı ya.
bittik bittik. Beynimiz çalışmıyor artık bunları yemekten ya.
Ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki sokağa çıkma yasağı var. Bana 3000 lira ceza yazıyor polisler. E kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlete 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabaha kadar yatsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası dolmayan bana ceza yazıyor. Ya yazsın, umurumda bile değil. En fazla size gelirler. Benim de bir tane battaniyem var, alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan siz de bırakın lan sosyal mesafeyi. 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim, kokuyorum ama sokakta yatıyorum, çok normal. Bak bak 5 tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum, suratımda bir sıcaklık, köpek şarı şarı suratıma işiyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işlenmez ya, ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldenlar neyse iki tokat çekiyoruz gidiyorlar ama pitbulllar anamızı ağlatıyor.
Aslında bu devirde en güzeli ne biliyor musun? Kendine bir sugar daddy bulacaksın. Ah ne güzel, ekmek elden su gölden, rahatına bakacaksın.
Şahin, ben işe gidiyorum.
Tamam aşkım. Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine bebeğim.
KYK bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum.
Sugar daddy.
Bu KYK bursu çiğ köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarken adam resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani, artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani, aç mı kalak? Abi 2 dakika kessenize ben kapıya bak gelsem olur mu ya? Yani gideyim geleyim hemen. Hoş geldin abi. Ayım yenge. Şöyle geçeyim. Yalnız çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin.
Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle, Mahsun dedi bak Bitcoin 19 bin dolar olmuş. Bütün paranı bas. Bir ay sonra 100 bin dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. İşte salak kafam, dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranı koyuyor. Ben de gelmişim burada sikko bir şeyin üzerinden size gelin röportaj yapıyorum. İşte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Britney Spears bile 2007'yi atlattıysa inşallah ben de bu dönemleri atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım artık.
Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş, çek çek o çek. Buna oğlum çocuğu. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh! Üstüm başıma bak ne oldu ya.
Aslında var ya bu ekip var ya. Hatta röportaj adam tüm ekibi. İnanılmaz iyiler ya. İnanılmaz iyiler. Çok seviyorum. Tam torpak ya. Tam torpağım. Yani hani ağlanacak halimize gülüyoruz lafının gerçek bir video hali herhalde böyle. Apayrı adam mizah seviyesiyle gerçekleri de bir yandan trajikomik şekilde nasıl anlattıysa ve ben de bu cümleyi nasıl kurduysam ne oluyor oğlum bana?